Milas Akbelen ormanlarında bir termik santrale kömür sağlanması için anayasanın 169. maddesine rağmen, yani devlet ormanları korur, sahasını genişletir, zarar verilmesini önlemesi gerekir demesine rağmen anayasa gereği orada ormanları koruyan vatandaşa jandarmanın, polisin müdahalesiyle karşılaştık. Bu müdahale içinde olan, o birliklerde görev yapan jandarma ve polis kardeşlerimden bana bir takım bilgiler geldi. Vekilim, çok üzgünüz olan bitenden. Biz halkla karşı karşıya kalmadık. Biz bir özel şirketin güvenlik görevlisi değiliz dediler. Ve bir takım bilgiler verdiler ve ben o bilgileri Ali Yerlikaya'ya sordum, İçişleri Bakanı'na. Ağaç katliamı yapılan bölgede bölge güvenliğini alan jandarma personelinin, emniyet personelinin ve özel operasyon birliklerinin iaşesi, kumanyası Limak tarafından mı karşılanmıştır? Günde 5 öğün ekmek arası kumanya, ayrıca maden sahasında açık bir kafeterya şeklinde sıcak soğuk içecek servisi yapılmış mıdır? Üst rütbelilerin sıcak yemek servisi Limak tarafından yapılmış mıdır? Yine Akbelen Ormanları Milas İlçe Jandarma Komutanlığı'nın sorumluluk sahasında Milas İlçe Jandarma Komutanlığı'nın binasının tadilatı, yenilemesi Ağustos ayından itibaren Limak tarafından yapılmış mıdır? Daha vahim bir iddia var. İlçe Jandarma Komutanı, Milas İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Binbaşı Seyhan Doğan, Limak'ta yönetici konumunda bulunan Cafer Varol isimli şahıstan hibe yoluyla kısa namlulu silah almış mıdır? Hibe aldıysa niye almıştır? Eğer satın aldıysa niye satın almıştır? Bedelini nasıl ödemiştir? Türkiye Cumhuriyeti'nin jandarması ve polisi Limak'ın özel güvenlik görevlisi midir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanlığı'nın kendi jandarmasının, polisinin iaşesini karşılayacak gücü yok mudur? Sayın Ali Yerlikaya, bu soruları sana soruyorum. Jandarmanın, polisin itibarını Limak'ın 3 kuruşluk yardımına bırakmak size yakışıyor mu? Bununla ilgili sorumlularla ilgili ne yapacaksınız? Hangi işlem yapacaksınız? Bunları soru önergesi verdim. Bu işin takipçisi olacağız. Sayın Ali Yerlikaya.